Pusu ağlıyor ama. Şerif'in göğü.
Gelin hadi. Come you come.
Şerif'in göğü. Şerif'in göğü. Şerif'in göğü.
Giremiyorlar. Götü yemiyor, götü yemiyor. Ah!
Niye ölmüyor?
Biri biraz da love, biri love.
Emre!
Ananın.
<laughs> Plant atsana.
Son 30 saniye.
TP attı o.
TP mi attı?
Buradaki TP'ye girdi. Evet, sesini duydum. Ama dikkatli ol.
Bir şey olmaz ya.
Tamam galiba.
Bence buradan gelecek.
Ya da short. Burada bir yere ses verdi kanka.
Nerede mi?
Short.
Ah, sağda. Bu kadar yakınlaşma kanka. Az bir şey geri yapış.
Emre!
Helal oğlum lan.
<laughs>